Bakın bunlar halkı koyun sürüsü sanıyorlar. Çünkü halkla bağları koptu. Gidin, benim Malatya'da köyüm var. Oradaki kahvedeki adamı ikna edemezsiniz. Orada kahvede oturan adam da biliyor ki bunlar bu örgütü kurdular ve siyasi iktidarlarına rant sağlamak için bir takım olaylar tezgahladılar. Kullandıkları zavallı harekatçılardan biri Tekin Ulubatlı. Bunlara karşı geldi, tezgahlarını gördü. Bugün içeri girer girmez onu da cezaevinde öldürmeye kalktılar.
Kardeş sen sabahtan beri buradasın, acıkmadın mı?
Hiç sorma abi. Bizimki bir mikrofon buldu. Sabaha kadar konuşur.
Al şunu ye, karnını doyur.
Sağ ol.
Ya göz hakkı diye bir şey var. Al ye, benden olsun.
Eyvallah.
Zaten müşteri de kalmadı.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Yani peki Emrah Bey, bu kimsenin bilmediği, duymadığı bilgileri siz nereden ediniyorsunuz?
Bakın bu soruyu bana Ferhat Müdür'ün öldürüleceğini söylediğimde de sordular. Ben o zaman ne söylediysem şimdi de aynı şeyi söylüyorum. Ben gazeteciyim hanımefendi. Araştırıyorum. Öyle bazı meslektaşlarım gibi yan gelip yatmıyorum.
Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Bir dahaki haberlerde görüşünceye dek hoşça kalın.
Azize Hanım, bu akşam da beni ekmezsiniz inşallah.
Ne alakası var? Yani Emrah Bey, size sözüm mü var benim? Her geldiğinizde tutturuyorsunuz.
Şu makyajı silsinler, hemen çıkacağız ondan sonra.
Neredesiniz kardeşim? Sizi mi bekleyeceğim? İşim gücüm var benim.
Kusura bakmayın Emrah Bey. Biraz beklettik sizi. Yaz. Sana hashtag veriyorum. Şok, şok, şok. Az sonra kafama kim sıkacak?
Benim kılıma zarar verirsen ne olacağını biliyorsun değil mi?
Ne olacak? Söylesene oğlum, ne olacak? Muhbirler, ajanlar ne zamandan beri adam yerine konuluyor bu ülkede?
Ne zannediyorsun? İstediğimizi kahraman yaparız, istediğimizi hain. Hangisi olacağı senin elinde.
Doğru. Benim elimde.
Nereye götürüyorsunuz beni?
Hak ettiğin yere, cehenneme.
Bak ben bir saate kadar ortaya çıkmazsam bütün Türkiye işini gücünü bırakıp beni aramaya başlayacak.
Üzülme lan. Ben senin yerine tweet atarım. Merak etme, kimse yokluğunu anlamaz.
Şoförüm nerede? Ne yaptınız ona?
Burada burada geç.
Aysel anneciğim, beni mi görmek istediniz?
Gel, gel kızım, otur yanıma. Biraz konuşalım seninle. Çetin'le tartışmışsınız, öyle mi? Çekinme Zeynep'ciğim. Sen de benim bir kızım sayılırsın.
Yani yeni bir şey değil ki Aysel anne. Zaten başından beri anlaşamıyoruz. Artık Çetin'i görmeye tahammül edemiyorum ben.
Öyle deme Zeynep'ciğim. Kızını düşün, Ceren'i düşün. Çetin iyi bir baba, iyi bir koca. Sonra herkes tarafından saygı gören bir adam.
İyi de ben mutlu değilim.
Mutluluk dediğin ne ki Zeynep'ciğim? Bak, huzurlu bir evin var. Dünyalar güzeli bir kızın var. Şükret haline. Bak, ben Oğuzcuğumu hala evlendiremedim. Ha, bu savcı kız. Ne kadar tanıyorsun onu? Neydi adı? O, Duygu. Hı.
Yani yeni tanıştık sayılır.
Oğuz'la olur mu?
Duygu iyi bir kız ama ben bilemem.
Olur olur. Bence olur. Hem ailesi de ailemize uygun. Kız da pek hanımefendi bir kız. Sen bir ağzını ara bakalım. Hı? Belki sana açılır.
Aysel anneciğim, Duygu Oğuz'la bizim geçmişimizi biliyor yalnız.
Geçmiş, geçmişte kaldı Zeynep. Söylersin kıza, geçmiş bitmiş bir şey dersin, ne olacak? Hem neticede sen de Oğuz'un iyiliğini istersin, değil mi?
Oğuz ne oldu?
Dikkat çeken bir şey yok abi. Çocuklar takipteler. Emniyetten çıktıktan sonra hastaneye gitti. Annesini babasını gördü. Şu an evinde.
İlhan?
Yarın müsait olurlarsa abinin elini öpmek istiyorum dedi.
Buyursun. İlhan iletin. Gazeteciye göndereceği yeni dosyaya bunu da koysun.
Yarın görüşeceklerdi, iletirim abi.
Öktem'in istifasıyla vakit kazanmaya çalışıyorlar. Ama o vakti onlara vermeyeceğim. Öktem de Gürkan da şimdi bir an önce Tekin'in yanına gidecekler. Yürü de bire.
Şimdi mi aklınıza geldi lan? Ben iyiyim, bir şeyim yok.
Bir şey yokmuş.
Yokmuş.
Yürü lan yürü!
Hastaneye sevk edilmesi gerekmiyor.
Bence gerekiyor.
Doktor siz misiniz ben miyim?
Bunun başına bir şey gelecek olursa senin mi başın yanacak benim mi? Ambulans hazırlasınlar. Doktor bey tutukluyu hastaneye sevk ediyor.
Şşş. Buradakiler beni içeride öldüremedi. Siz dışarıda mı öldüreceksiniz? Güzel. Güzel.